Bergama Faal Muhtarlar Derneği'nin e, yeni başkanı diyebiliriz. E, İnkılap Mahallesi Muhtarı e, Zeynel Muhtarım'la birlikteyiz. Muhtarım, önce sizi bir tanıyabilir miyim?
Ee, bin dokuz yüz altmış sekiz Bergama doğumluyum.
Tamam.
Evliyim. Bir oğlum bir kızım var. Oğlum evli.
Allah varsın.
Kızım orta bire gidiyor.
Kaç yıldan beri İnkılap Mahallesi Muhtarlığı'nı yapıyorsunuz?
Dördüncü dönemim şu anda.
Dördüncü. Peki e, hayırlı uğurlu olsun öncelikle Bergama Faal Muhtarlar Derneği'nin e, başkanı oldunuz.
Evet.
E, biraz bahseder misiniz bu süreçten?
Valla şimdi benden önce Dereköy muhtarımızdı başkanımız.
Hı hı.
Çok ilgilenemediğinden dolayı ben ikinci başkandım.
Hı hı.
Ee, yönetim beni tayin etti.
Hı hı.
Şu an kongreye kadar e, başkan olarak ben devam ediyorum.
Hı hı. Kongre süreciniz ne zaman olacak?
Nasipse e, Aralık ayının içinde olacak kongremiz.
Hı hı.
O süreçte, sürece kadar ben devam edeceğim şu anda.
Devam edeceksiniz. Peki muhtarım, şimdi Bergama e, köyleriyle e, oldukça çok köyü olan bir ilçemiz.
Tabii. on dokuz köyümüz var.
yüz on dokuz köyümüz var Bergama'da.
Evet. Tabii bölge çok geniş.
E, bölge çok geniş e, alan olarak da. E, biraz e, doğal olaraktan konuya vakıfsınız. Sorunları neler köylerimizin, bu yüz on dokuz köyümüzü şöyle bir e, ele alırsak.
Ya şimdi bölge çok dağınık olduğu için tabii bunlara e, köy dediğimiz kırsal mahallelerimize İzmir Büyükşehir Belediye'miz alakadar oluyor.
Hı hı.
Ve genel sorunları altyapı ve yol sorunu.
Altyapı ve yol sorunu.
Altyapı, su sorunu olan köylerimiz var. Dağ köy.
Bu e, şimdi e, tekrar alıyorum. Bergama'nın e, köylerinin sorunları var.
Evet.
Diyorsunuz ki altyapı ve yol.
Çoğunda kanalizasyon zaten çok yok yani.
Hı hı.
Ee, bunlar olmayınca üst yolda da döşemeler de ister istemez eksik, tam yapılmamış.
Hı hı. Hı hı.
Köylerimiz ufak ama dağınık. Yani bir Yuntdağımız var, işte Kozak bölgemiz var, Göçbey bölgemiz var, Ayazköy bölgemiz, Dereköy bölgemiz var.
Dağınık.
Tamamen bir uçtan bir uca kırk beş elli kilometre yol farklılıklar var Bergama merkeze ulaşım açısından.
Bu sebeple
Bu yüzden e, eksikler tabii tamamen tamamlanamıyor biliyor ister istemez.
öncelikli olarak köy e, e, derneğe bağlı olan muhtarların ilk talepleri bunlar mı oluyor?
Genelde bunlar. Genelde bu, bu tarz yerler. Bazı işte ulaşımlarda meraları ormanı aşamıyorlar. İşte orman müsaade etmiyor, meradan geçiş isteniyor. Sermaye Müdürlüğü müsaade etmiyor gibi engellerle karşı birimler arasında irtibatsızlık, birimler arasında, kurumlar arasında iletişimsizlik.
Hı hı. İletişimsizlik var.
İletişimlik var tabii. Yani bir kurum onaylıyor, bir kurum reddediyor. Bu sefer köylü vatandaş mağdur oluyor.
Bu şekilde bir mağduriyet söz konusu oluyor diyorsunuz.
Evet.
Peki muhtarım, e, geçenlerde Cemil Tugay sanıyorum muhtarlarla bir toplantı mı yaptı?
Geçen hafta evet, evet.
<clears throat> Neler dile getirdiniz?
Dinledi.
Neler söylediniz?
Aynı şekilde dediğin gibi altyapı su. Su olmayan köyler. Kimisi yangın tankeri eksik olan köylerimiz.
Hı hı.
Onların taleplerini aldı. Hepsini tek tek ilgileneceğine sözlerini aldık.
Hı hı.
Tabii hep bunları dönem dönem bir sözleri alıyoruz biz.
Evet.
Ama yapılan maalesef hepsi hemen hemen olmuyor yani.
Sözler var diyorsunuz ama yapılan konusu biraz sıkıntılı.
Sözler hep var. İcraat yok. İcraat.
İcraat yok diyorsunuz.
Yani atıyorum bir köye yetişebiliyorsa on köy kalıyor. Veya on köye yetişiyorsa yirmi köy kalıyor. Yani tabii zor bir süreç. Çünkü bölge çok büyük. Onlara da bir şey diyemiyoruz. Ama sözler hep veriliyor.
Tabii bu şimdi az önce konuştuğumuz konu Cemil Tugay, yani bir İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin e, başkanından la yaptığınız toplantı.
Evet. Evet.
Peki Bergama Belediyesi'nden beklentileriniz, talepleriniz yani?
Bergama Belediyesi'nin de aynı şekilde mesela bizim daha önceki dönemden kalan yapılaşma yollarımız tamamen yarım kaldı.
Hı hı.
Ana arterler yapıldı. Küçük dar sokaklar, çıkmaz sokaklar kaldı. Doğalgazımız bir kısma geldi, bir kısma yarım bırakıldı. Tamamlanmadı. Hemen hemen Bergama'da işte on sekiz mahalle varsa merkezde on sekiz mahallenin yaklaşık zaten yapılamayacak olan iki üç mahallemiz var. Site giren, işte Birinci işte Talatpaşa gibi, Kurtuluş'un bir kısmı gibi, işte Selçuk Mahallesi. Bunlara zaten gelme şansı yok. Bunlar tamamlanamayan bizim mahalleler gibi. Merkez mahallelerimiz kaldı. Tamamlamaya çalışacağız diyorlar ama şu anda iki bin yirmi beş sonuna kadar bir şey beklemeyin dediler.
iki bin yirmi beş sonuna kadar bir şey bekle, beklenmesin diyorlar.
Yani Mayıs'a kadar e, konulan doğalgaz kutuları konulanları tamamlayacaklarını fakat yeni bir abonelik söz konusu olamayacağını söylediler.
Bir tekrar edelim. Bergama'da şu an doğalgaz e, merkez için konuşursak e, yüzde kaç e, e,
Evet. yüzde yetmiş olmuştur. Olmuştur hep adam yüzde yetmiş olmuştur.
doğalgaz hizmeti Bergama'da yüzde yetmişe ulaştı denilebilir.
Doğal. Ulaşmış.
Ama yüzde otuzluk bir kısım da beklemede diyorsunuz.
Duruyor. Evet.
Bunlar hangi mahallelerde?
Yapılan, yapılmayanlar,
Ya, yapılmayanlar.
Yalnız şey, e, Erdoğan Bey, site alanı, birinci site olan mahalleler var.
yapılamayacak olanlar var. Yani Selçuk, Talatpaşa, Ulu Cami, Kurtuluş Mahallesi'nin bir kısmı.
Üç, dört tane. Selçuk, Ulu Cami, Kurtuluş, Talat Paşa, Gazi Paşa ve Atmaca.
Hı hı.
Bunlara yapılma şansı yok.
Tamam. Bu saydıklarınıza yani.
Evet. Ama merkezlerin eksik kalan mesela işte benim gibi İnkılap, işte İslam Saray, Zafer, e, Maltepe, Atatürk, Fevzi Paşa gibi mahallelerin eksiklikler, eksiklik kalanlar var.
Hı. Hı hı. Bu mahallelerde şu an bir beklenti var. Yani doğalgaz hı hı.
yüzde yetmiş yapılmış vaziyette, yüzde otuzunda beklentiler devam ediyor. Ama sit alanlarını yapılma şansı yok.
Yap- yapılma şansı yok onlarda. E, gelelim şeye, bu diğer Muhtar Derneği, Bergama Muhtarlar Derneği ile bir birleşme falan konuşuluyor idi. Ne oldu, ne bitti?
Şimdi biz onu geçen ay hatta sağ olsun Kaymakam Bey olsun, belediye başkanımız, onlar da aynı tarafta birleşin, tek olsun. Tamam, biz de o taraftayız. Fakat karşı tarafın derneği, mesela bizim derneğimizin başkanı, ben dedi yapamayacağım, sen devam et. Tamam. Biz ona da aynı teklifi gönderdik. Madem sen de bırak bu dernek başkanlığını, bir kongreye gidelim.
Hı hı.
Tek çatı altında toplanalım.
Hı hı.
Fakat e, maalesef arkadaşımız e, israf, yani istifa etmekten karar, istifa etmemekte kararlı yani.
Anladım. O, ka- kabul etmediği için de siz bu konuda Çekimser durdunuz.
Etmeyince de yani kabul etmediği için de biz de e, O bir adım atmayınca biz de bir adım çekimser kaldık.
E, toplamda kaç köy e, şu an e, muhtarlık derneği içerisinde çatısı altında?
yetmiş sekiz mi bizde?
yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz üyemiz var şu anda bizim.
E, yetmiş sekiz üye var.
Faal.
Onlarda da tahminim yirmi beş ve otuz vardır. yirmi otuzda hiçbir yere kayıtlı olmayan e, yeni muhtarlarımız var.
Hı hı. Anladım. Peki birleşme konusunda sizin bakış açınız, eğer e, bu söylediğiniz e, kongre gerçekleşirse toplu olarak, yani dediniz ya az önce, e, o taraftasınız ama diyorsunuz ki e, öncelikle e, istifa etsin, e,
Birleşmek taraf, birleşmek taraftarıyız biz. Tabii. Biz, biz, biz seçime gidelim.
Seçime gideceğiz.
seçime gideriz. Aha.
Kongreye kadar dedik bu işi düzenleyelim. Seçime gidelim. Sen misin aday? Ben miyim aday? Ve herhangi bir başka bir aday da çıkabilir. Özgür.
Yine bu şey olmaz. Bizim çocuk
Biz onlarla ayrılmamızdaki sebep zaten onların tüzüğünde muhtarlığı dönemi bitmiş.
Hı hı.
Oy kullandıkları için, muhtarlığı bittiği halde seçime gelip oy kullandıkları için biz bu derneği kurduk.
Hı hı. Sizin zaten derneğinizin ismi Faal Muhtarlar Derneği, değil mi?
Faal muhtarlık. Yani bir muhtarlığı bırakmıştı onların tüzüğünde bir berberde, bir lokantacıda bize kayıt olabilir dedi. Biz buna karşı çıktık. Bu yüzden bu derneği kurma ihtiyacı duyduk biz iki bin yirmi bir yılında.
Faal olan muhtarların bir araya gelip de kurduğu bir
Faal olarak.
Ve biz istifa ettik yani faal şey olmadığı için.
dernek sonuçta. Evet.
Yani.
Eski başkan da bu sebeple e, Fuat Bey de istifa etti.
Evet. Tabii yoksa biz bizim tüzüğümüzde de olsa Fuat abi bizim derneğimizde yönetim devam edebilirdi yani.
Çünkü faal olmadığı için diyorsunuz. Evet. Evet.
Tüzüğümüzde olsaydı.
Hı. Peki başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yani gün, güncel anlamda hani ş-, bir talep anlamında.
Biz şu an biz şu an bundan önceki dönemde belediye başkanımızın döneminde, yani AK Parti döneminde isim vermeyeyim.
Buyurun. Tamam.
Biz birim amirlerine rahatça ulaşabiliyorduk. Başkan yardımcıları, başkan yardımcılarına ulaşabiliyorduk.
Belediyenin bir, belediyenin birim amirleri.
Şu an biz bu e, yönetime ulaşamıyoruz.
Ulaşamama sorununuz var.
Ulaşamıyoruz. Ulaşamıyoruz.
Dertlerinizi, sıkıntılarınızı
Telefonlarımız çalıyor, dönmüyorlar, cevap vermiyorlar. Yani.
anladım. Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Sağ olun.